Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yılbaşı ağacı yani çam ağacı çizeceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk önce kahverengi kalemimle böyle bir tane kalın çizgi çizdim. Yani ağacımın kökünü çizdim ve burada boyuyorum. Ben daha fazla <laughs> konuşmayacağım. Siz izleyin. Bu arada arkadaşlar biraz taşırdım çünkü kameradan bakıp boyuyorum. O yüzden böyle oluyor. Şimdi yeşil kalemimle yapacağım. Evet. Ve bu şekilde oldu. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.